Benim de kendime göre bir hayalim var. Benim de kendime göre bazı eee, rüyalarım, hülyalarım, hayallerim var. Eksik olan bir şeyi bir şekilde deneyim diyorum. Yani ısrarla, inatla onu sürdürüyorum. Kolay olmadığını biliyorum. Ucuna kadar geliyoruz bazen. Çok çok da büyük işler yapıyoruz ama eee, bu hayallerimizi biz olmaz denen hayallerimizi Galatasaray'da hepimiz gerçekleştirdik. Bu bir meydan okuma. Ama Galatasaray benim için takımdan çok öte bir duygu, öte bir şey.
Yine söylüyorum, kazanacaksınız. Kazanmak için uğraşacaksınız. Ama netice ne olursa olsun siz benim gönlümde hep kazandınız, hep şampiyonsunuz. Ve öyle kalacaksınız.